Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Arya ile birlikte evet Elsa puzzle yapacağız.
Elsa puzzle yapacağız. Annem bana sürpriz yapmıştı.
Evet, bir önceki videomuzdan hatırlarsanız neydi o videonun adı? Tahmin et oyunu. Evet, tahmin et oyunu videomuzdan evet, elini yoğurda da batırmıştı.
Ben yoğurda batırdım.
Ben ona orada bir sürpriz yapıp Elsa puzzle'ı vermiştim.
Evet, benim gönlümü almıştım.
Evet. Evet, senin gönlünü almıştım.
Evet.
<laughs> Çünkü bana çok kızmıştın değil mi? <laughs> Tamam.
Evet.
Hemen yapmaya başlayalım mı?
Yapalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ben Elsa'yı yapacağım. Annem de Anna'yı yapacak.
Tamam. O zaman sen...
Al anneciğim, Anna'nın bu.
Tamam. Alayım ben. Sen Elsa'nın yüzünü yapmaya başla. Ben de Anna'nın yüzünü yapayım.
Bu böyle. Tamam.
Tamam mı? Al bak, Elsa'nın yüzünü buldum.
Bak anneciğim, bu nasıl biliyor musun? Bu böyle.
Hmm, evet. Bak ben de Anna'nın yüzünü yaptım.
Bu da. Baksana bu da.
Bu buranın değil.
Bu da buranın.
Şuranın galiba bu.
Baksana bu da buranın anneciğim.
Evet. Aferin sana. Aa, al. Anna'nın saçını da buldum. Ay, Elsa'nın pardon. Ne kadar karışıkmış bu ya.
Zaman alacak bu.
Evet, biraz zaman alacak gibi.
Evet.
Neyse, yaparız ya. Değil mi Arya?
Evet. Baksana.
Yüzlerini yaptıktan sonra biraz kolaylaşıyor. Al. Bak bir tane daha buldum.
Baksana bu da buranın.
Hı hı. Evet, ben de buldum. Ama nasıl takacağım acaba? Şöyle mi?
Ben takabiliyorum.
Evet.
Oy. Koluma.
<laughs> Puzzle mı yapıştık onunla?
Evet. Baksanıza benimkime.
Evet, sen bayağı yüzünü bitirmişsin Elsa'nın. Ben de Anna'nın yüzünü, kıyafetinin yarısını bitirdiğim gibi.
Evet. Şimdi saçının
Heh. Şu mu senin acaba?
Elsa'nın
Yok, değilmiş.
hayır, o elini.
Şimdi bunları yapıp ayrı ayrı birleştireceğiz, tamam mı? Bak kutusuna bakıp bakıp yapıyoruz.
Tamam. Evet, burada da bitişi yazıyor.
Evet. Ne yazıyor?
Bitişi bakın.
Ha, evet.
Öyle bir yapacağız.
Evet, doğru.
Çok zaman alacak bu.
Çok mu zaman alacak? Ya.
Ah, benim Elsa'nın tarafı.
Bu mu?
Evet. O mu?
Al bakalım. Şimdi bunları birleştirmemiz lazım ama önce biraz tamamlayalım.
Ben yapıyorum bile.
Tamam mı? Evet, ben bulamıyorum ama bazen bazı. Heh, buldum bir tane. Bayağı ilerledik değil mi Arya?
Evet.
Şimdi Olaf'ı yapmaya başladık. Şu kenarlarını da bitirmeye çalışıyorum şimdi ben. Sen de Olaf'ı yap.
Buraları düz olalım.
Aa, Olaf'ın elleri. Al.
Bunlar da Olaf'a ait galiba. Şu turuncular.
Evet.
Pardon.
Elsa bu <laughs> kesine sihir koymuş bakın.
Nereye? Ha, şu yuvarlağı mı diyorsun? Çemberi mi diyorsun?
Evet.
Evet.
Ve ağaçlar dökülüyor.
Ağaçlar mı? Yapraklar demek istedin herhalde.
Yaplarla.
Yapraklak mı? <laughs> Yapraklar. Değil mi?
Evet.
Hani bu etrafı bitince bayağı kolaylaşacak herhalde.
Aa baksanıza burada Elsa'nın şatosu var.
Bu da değil. Evet, Arya hala kutuya bakıyor. <laughs> Bak o şato burada işte. Arya, iyi misin? <laughs> Arya, iyi misin? Kendine gel. Hadi devam et, şunu bitirmemiz gerekiyor.
İyiyim.
<laughs> Hadi. Baya baya bitti Arya, değil mi?
Evet ama
Şöyle ayrı ayrı yerlerde yapıyoruz bulduğumuz parçaları.
evet.
Birleştirmesi kalacak. Çok az kaldı.
Elsa ve Anna'nın öbür tarafları bitti ama
Evet. Hı.
şu altları bitmedi.
Evet, oraları da bulup takmamız gerekiyor ama henüz bulamadık.
Ama ben Elsa'nın baksanıza bu Olaf'ın tarafı
Evet, bu tarafı da tamamladım. Hı hı. Şurası da şuraya bir yere gelecek. Aa, burası buranın değil mi Arya?
değil.
Benziyor mu?
Ama ben bulurum.
Bence oraya ait o.
Evet oraya.
Şuraya bir tane bulmam lazım.
Baksanıza ben bitireceğim.
Hı. Evet, Olaf da bitti sayılır. Az kaldı. Bir tek şu geyik kaldı. Bir de bunun kimdi Arya?
Kristof.
Kristof. Kristof mu? Kristop mu? Ben hiç bilmiyorum çünkü.
Kris, Kristof.
Kristop. Peki. Sen öyle diyorsan doğrudur.
Filmde öyle değil. Nastya'da öyle diyorlardı ya.
Hmm.
Nastya izledim ya.
Hı hı.
Sonra oynamışlardı Elsa ve Anna'yla.
Evet.
Kristof arkadaşının elindeydi. Sonra e, Kristof dediler.
Ha, demek ki o.
Evet.
Değil mi?
O işlem bit değilmiş. Kristof'muş.
Ha, şimdi anladım.
İşlem bit değilmiş. Niye sen ona başka diyorsun?
Başka demiyorum anneciğim. Bilmiyorum işte, ben soruyorum sana.
İşlem bit değil ya.
İşlem bitmi?
Evet işlem.
Aa, bak burası bak. Ayrı ayrı yapınca birleştirmesi kolay oluyor.
Ama baksanıza ona Kristof ne yapıyor biliyor musunuz?
Hı.
Göstereyim. Böyle yapıyor.
Dur bir gö- görsün arkadaşlar. Ne yapıyor?
Böyle yapıyor.
Kim öyle yapıyor?
Kristof.
He, puzzle'da mı?
Evet.
Aa evet, puzzle'da evet, kollarını bağlamış. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Evet.
Aslında da şarkıda da öyle yapıyor.
Hı hı.
Bakın böyle yapıyor.
Evet doğru.
Ama kısa bağlamış o.
Evet. Yani hiç bilgim olmayan konular olduğu için ne diyorsan kabul ediyorum ben. Bilmiyorum çünkü.
Evet.
Bu nerenin?
<laughs>
Aa. <laughs> Evet ama çok güzel oluyor Arya.
Ben, ben bitireceğim bunu.
Değil mi? Ben şimdi yapmayayım mı artık?
Yapma, ben tek başıma yapabilirim.
Tamam hadi bitir bakalım.
Nasıl bitireceğim bakın.
Bakalım. Bekliyoruz.
Buranın değil.
Değil mi? Arkadaşlar Arya puzzle yapmayı o kadar çok seviyor ki.
Evet.
Evimizde bir sürü puzzle var. Her, her çıktığımızda bir puzzle aldırıyor.
<laughs> Çünkü benim puzzle'ım azaldığı için.
Azaldığı için mi?
Evet, azalıyor, azalıyor. Elsa puzzle'ı olmadığı için iki tane Elsa puzzle'ım oldu.
Ha, bir tane küçük puzzle'ım var. Evet Elsa. O şeyden, yumurtadan çıkmıştı.
Evet.
Hatırladın mı?
Hatırlıyorum zaten. Hep hatır, kocaman hatırlıyorum.
Kocaman mı hatırlıyorsun?
Yine kutu düştü. Yine.
E tamam, kutuya bakma zaten artık. Şurası kaldı. Tak bakalım şurasında. Azıcık bir şey kaldı. Al.
Evet.
Şöyle sana çevireyim.
Elsa ve Anna çok güzel oldu.
Evet çok güzel oldu.
Allah bitti. Geyik hala git, bitmedi. Gitmedi.
Evet az kaldı. Hadi bakalım bitir şunu.
Evet. Sadece Elsa ve Anna bitti.
Evet. Ne kaldı? Şimdi geyiğin azıcık şurası kaldı.
Elsa, Anna um, hırka, ay.
Hı. Ne o? Elbise giymişler anneciğim.
Hayır ya.
Ha, üstündeki mi?
Evet.
Üstündeki hırka mı?
Hırka.
İyi hadi hırka olsun.
Hırka. Ay hırka değil ya.
Ne peki?
Ceket.
Ceket. Doğru ceket doğru. Benim de aklıma gelmedi. O ceket.
Elsa'nınki Elsa.
Onunki elbise, onda ceket yok.
Evet. Bununki ceket.
Evet doğru.
Ama bunun ama bunu ee, hani böyle çıkarıyoruz ya, düğmeleri var.
Evet doğru. Onun düğmeleri var. Bunun da vardır mutlaka da görünmüyor. Ay hani bunun kıyafeti nerede? Tak bakalım.
Burada burada. Evet böyle ya.
Evet. Hadi bak bitti ne güzel. Bir tek şurası kaldı.
Evet, Kristof.
Kristof. <laughs> Aa, şurada da varmış bak bir boşluk. Onu da tak.
Geyikin de burada.
Geyikin. <laughs>
G Geyikin.
Evet, tamam. Şimdi sadece şurası kaldı.
Şey Kristof.
Evet. En zoru da orası ya. Orası böyle karanlık karanlık. Hep koyu renkli. Hepsi birbirine benziyor.
Evet.
Bakar mısın? Hepsi böyle.
Ya ben yapacağım.
Tamam, ben gösteriyorum sadece. Bak şuraya.
Gösterme.
<laughs> Şuraya koy. Heh, tamam. Şuradan al, tek tek tak. Zaten kaç tane kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Hadi. Yapabilirsin Arya. Güveniyorum sana. Güveniyorum sana Arya.
Tamam.
Güveniyorum sana.
Tamam tamam.
Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hadi tak şunu. Evet. Aferin. Hadi bakalım.
Ama Kristoff'un saçı da sarı, bunun da sarı.
Evet.
İkisinin saçları sarı.
Evet, Elsa'nın saçı da sarı. Ama Elsa'nın saçının rengi biraz daha açık. Bu daha koyu.
Evet, bu koyu, bu.
Anna'nınki kızıl zaten. Kızıl saçlı.
Evet ama
Olaf mı?
evet, Olaf'ın daldan saçı var.
Ha. Ne daldan tabii canım. O kardan adam gibi düşün. Kardan adam yani.
Evet.
Burnu da havuçtan. <laughs>
Aslında bunun hiçbir yerde e, saçı yok.
Olmaz olur mu? Geyiğin her yeri saç zaten.
Hayır ya, tüy.
<laughs> Vücudu. Tüy tabii tabii tabii.
Tüy. Saç değil ki ya.
Evet, özür dilerim. Pardon.
Bu da e, boynuzu.
Evet.
Geyik o. Öbür geyikler de var.
Evet, geyik.
Konuşmayan geyikler var.
Arya, sana bir şey soracağım.
Efendim.
Sen yapmamak için mi benimle sohbet ediyorsun? <laughs>
Yapacağım, yapacağım.
Zor geldiyse yapabilirim Arya.
Hayır yapma. Benim bana zor gelmedi.
Gelmedi mi?
Hayır.
<laughs> Ne bileyim, ben oyalanıyorsun gibi düşündüm.
Hayır, ben oyalanmıyorum. Bu böyleymiş. Son bir tane kaldı ve
Evet, son bir tane takıyor ve bitti.
bitti.
Aferin sana Arya, aferin. Çok güzel. Biraz zorluydu ama.
Ama zor değil, gelmedi bana.
Zor gelmedi mi sana?
Hayır, çok güzel oldu. Arkadaşlar, Elsa ve Anna puzzle'ını bitirdik.
Evet, bitirdik.
Kristof, geyik, Odu, Kuzin, Drone.
Aa, onlar kim be? <laughs>
<laughs>
Evet, puzzle'ımızı bitirdik.
Elsa, Anna, Gudun, Gıcın, dıgı, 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 dıgı,
Allah Allah. <laughs> Arya, ne diyorsun? Ben hiç anlamıyorum.
Evet, Arya gene kendinden geçti. O orada kendi kendine konuşurken ben size hoşça kal diyorum arkadaşlar.
Hoşçakalın.
<laughs>
Bizi beğendiyseniz bizi beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Uyuyun.
Uyuyun mu?
<laughs>
Hadi uyuyun arkadaşlar. İyi geceler. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
İyi geceler.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
İyi tatlı rüyalar size.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Bay bay size tatlı rüyalar.